Yalnızca yasal tedbirlerle kumarı toplumdan söküp atmak mümkün değildir. Kumardaki patlama esas olarak ekonomik siyasi sistemin bir sonucudur. İçinde yaşadığımız sistem vatandaşı buraya itmektedir. Köklü çözüm Türkiye'nin bir üretim devrimi ile yeniden ayağa kalkmasıdır. Köklü çözüm bu olmakla birlikte mevcut düzen içerisinde de devleti, toplumu ve aileyi ve insanlarımızı korumak açısından aşağıdaki tedbirlerin alınması zaruridir. 1. Anaokulundan başlayarak kumar ve bahisin zararları anlatılmalı. Emeğin en yüce değer olduğu bilinci yükseltilmeli. Aileler de bu konuda bilinçlendirilmeli. 2. Kumarı ateşleyen tüketim kültürü ile her alanda mücadele edilmeli. Ekranlarda ve sosyal medyada kısa yoldan köşeyi dönenlerin değil, emeğiyle bir yere gelenlerin hikayeleri hakim olmalı. 3. Kumar ve benzeri zararlı alışkanlıklar yerine çocuklarımızın ve gençlerimizin yeteneklerini ortaya çıkaracak sanat ve spor olanakları artırılmalı. Her mahallede sanat ve spor tesisleri açılmalı. Eğitim kurumlarında sanat ve spor dersleri ciddiyetle ele alınmalı. Her okuldaki yetenekler keşfedilmeli. 4. Yasal bahisin yasaklanmasıyla paralel olarak yasa dışı bahise erişimi daha da güçleştirecek uygulamalara gidilmeli. Yasa dışı internet adreslerine girme olanağı sağlayan her türden VPN uygulamasının ülkemizde çalışmasını engellemek için bilişim yazılım uzmanlarıyla ekipler kurulmalı ve gerekli tedbirler alınmalı. Yurt içinde ya da yurt dışında faaliyet gösteren bahis çetelerine karşı istihbarat, emniyet ve yargı eliyle çetin bir mücadeleye girişilmeli. Bütün bu çeteler ve mafya grupları tek tek çökertilmelidir. 6. Cumhurbaşkanlığı başta olmak üzere İçişleri Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, RTÜK, TRT, YÖK gibi kamu kuruluşları ortak bir strateji doğrultusunda müşterek bir savaş yürütmeli.